Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün Koç burcunun niyetine kahvemi içtim, e, kapattım. Yükseleni ve Ay burcu Koç olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Ee, Eylül ayı açılımlarını yapıyorum şu anda. Arkadaşlar niyetinizi tutun, dileğinizi dileyin. İnşallah güzel şeyler olsun sevgili koçlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar şöyle. Evet. Evet sevgili koçlar. Koşar adım yürüyorsunuz arkadaşlar. Fincanınızın içerisinde koşar adım e, yürüyorsunuz. Birilerinin yapmacık tavırlarından çok rahatsız oluyorsunuz. Yani e, fincanınız bana onu gösteriyor. Bıktığınızı, bazı insanların yapmacık tavırlarından bıktığınızı, yüksek dağ tepelerde yürüyorsunuz. Gözünüz yükseklerde, iş hayatında gözünüz yüksekte, özellikle hedefler var. Umut ettikleriniz var. Onları görüyorum. Ee, bu konuda bazen e, bayraklar düşüyor sanki yere. Böyle önden koşan sevgili koçlar birden arka plana e, atılıyorsunuz. Belki yoruluyorsunuz, isyan ediyorsunuz. Ama arkadaşlar umutlarınız tükenmesin lütfen. Az kaldı ve Eylül ayında e, sürprizler kapıda, onu gösteriyor. Bir kuş yuvası görüyorum burada. Ya kendiniz için ya da evlatlarınız için bir yuva düşünüyorsunuz. Evliliğini düşünüyorsunuz ya da bir ev almak, e, böyle bir konuda destek olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bir kişiyle şurada bakın, şöyle göstereyim. E, kafanızı ona doğru, bedeninizi bile ona doğru, e, bak şöyle yan gelmişsiniz. E, sarılmaya, bir insana yaslanmak istiyorsunuz. Bir insana dokunmak, e, sevgisini hissetmek. Yanınızda birinin desteğine ihtiyacınız var arkadaşlar. Onu görüyorum. Bu bir eş olur, bu bir kardeş olur, bu bir evlat olur. Fakat kesinlikle birilerine e, yaslanmak istiyorsunuz. Birilerinin size omuz vermesini istiyorsunuz. Onu gösteriyor. Bir bebek oturmuş şurada, bir bebek haberi alabilirsiniz. Çok sevineceksiniz. Böyle bak bacaklarını ayırmış oturmuş yere çok güzel bir bebek e, haberi alacaksınız inşallah dostlarım. Ben bu hafta aldım. Binlerce şükür, Rabbim olmayanlara da nasip etsin. E, oğlumun bebeği olacak inşallah dostlarım. E, YouTube ailemle paylaşmak istedim. Çok mutluyum. Hayırlısıyla inşallah hayırlı evlatlar nasip etsin Rabbim herkese, e, bize de.
Böyle bir mutluluk yaşadım. Sizler de yaşayın inşallah. Dört hafta ya da dört gün sonra e, hiç ummadığınız bir kişiden alacağınız haberle zıplayacaksınız. Ayağınız yerden kesilecek. Bir sevinçli bir haber gelecek size. Belki çoktan beri bekliyorsunuz. Belki bir e, iş müracaatınız var, işten teklif gelecek ya da birileri size gel ortak olalım, böyle bir iş yapalım diyecek. E, ya da var olan bir işiniz var, terfi edeceksiniz, maaşınız yükselecek çünkü e, burada maddi anlamda bir yükselme, e, yükseliş e, gösteriyor fincanınız. Gözleriniz bazı şeylere açılıyor artık. Yani e, hayatta hepimizin hataları var. Hepimizin göz yumdukları var. Çok affettiklerimiz var. Fakat e, koçlar pek yutmaz bu numaraları. Fakat göz yumduğunuz çok olaylar var arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz. İnşallah arkanızdan e, yapılan e, entrikaları fark edeceksiniz. Mıknatıs gibi gittiğiniz yerde herkesi çekiyorsunuz arkadaşlar. Biraz bu kadar dikkat çekmeyin. E, nazara uğruyorsunuz. E, biraz bir tık kendinizi geriye çekin. Frene basın bence. Öbek öbek yünler çıkmış arkadaşlar. Yani e, fincanınızda beyaz yünler var. Yeni girişimler yapacaksınız. Yumuşacık gelecek size. Yumuşak bir giriş, e, yumuşacık gelecek. Olaylar istediğiniz kıvamda ilerleyecek. Bize onu gösteriyor. İsminde U harfi olabilir ve F harfi, Fatsa'nın F'si, Urfa'nın U'su olan bir kişiden e, bu konuda bir destek alacaksınız. Onu gösteriyor. Koskocaman bir göz aydınları var. Ee, birilerini kırıp sonrasında pişman oluyorsunuz arkadaşlar. Azıcık sabırlı olun bakalım. Herkesi kırarsak, çevremizde insan bırakmazsak ne olacak bizim sonumuz? Birazcık sabırlı olun. Hayata karşı sanki eski koç değilsiniz. Bakın koçlar çok sosyaldir. Fakat çizgileriniz oluşmuş. Daha kalın, daha belirgin, daha kırmızı çizgileriniz var arkadaşlar. Hayata karşı artık ben duruşumu değiştiriyorum diyorsunuz. Radikal kararlar alıyorsunuz. Elinizde sihirli bir küre var sanki. Şurada sihirli bir kürede dilekler var. Dua ediyorsunuz. Maneviyata birazcık daha düşkün olacaksınız bu ara. Onu gösteriyor. Ee, dilekleriniz var. Dilekleriniz inşallah gerçek olsun. Elinizde küreyle haneye doğru üflüyorsunuz sanki. Haneniz şifalansın diliyorum.
Köstebek var. E, delik deşik e, olmuş bahçeniz, onu gösteriyor hayatınız, öyle diyelim. Birilerinin hayatınızın seyriyle oynadığı, kaderinizle oynadığı, e, kaderinizi nasıl diyeyim halletmişler yani. Kaba bir tabir olacak ama kaderiniz sanki başka insanların elindeymiş. Arkadaşlar siz o kadar zekisiniz ki kendi kaderinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Kimseye bu yetkiyi e, vermeyin. Ve diyorum ki şöyle, nasıl diyeyim, elinizde bir ip var, gerim gerim geriliyor. Elinizde böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Birilerine karşı sanki diş biliyorsunuz, gardınızı aldınız. Allah aşkına anca kendinize yaparsınız. Lütfen bir duruşunuz olsun, bir ağırlığınız olsun. Güzellikle söyleyin, güzellikle de söyleyemiyorsanız bazı şeyleri yutun gitsin dostlarım. Her doğru her yerde söylenmiyor. Birkaç kişi bir yükü omuzluyorsunuz. Bakın şurada yalnız değilsiniz. Birkaç kişinin yükü omuzladığını görüyorum. Kalabalık bir ailesiniz. Sorunlar var. Hep birlikte mi çözmeye çalışıyorsunuz? Ya da bir iş yapıyorsunuz, kalabalık çalışıyorsunuz, ortaklar var. Bunlarla ilgili e, böyle bir kalabalık mı, hep birlikte mi sıkıntıyı e, omuzluyorsunuz? Bu sıkıntı geçecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu sıkıntı geçecek ve gülüyorsunuz burada, onu gösteriyor. Ve diyor ki büyüklük sizde kalsın. Matematikte büyük işareti yazılı şurada. Ee, büyüklük sizde kalsın. Yapılan hataları lütfen arkanıza atın. Belki zor olacak ama atacaksınız. Onu gösteriyor. Çok uzun boylu birinin dışarıdan gelişi var hanenize. Böyle onun gelmesiyle sanki bütün sıkıntılar bitecek. Beklenen e, beyaz atlı prens e, diyebiliriz. E, böyle birinin gelişi var. Ya kardeş, ya çocuk, ya eş, ya baba. Bunun gelişi olacak dışarıdan. E, sıkıntıları dağıtacağınızı gösteriyor. Fincanınızın e, içinde onu görüyorum arkadaşlar. Bir sofra var. Sofra başında çok önemli kararlar alınacak. İsminde E harfi olan bir kişiyle önemli bir karar alacaksınız. Bir kişi bir kişiyi daha çağıracak yanınıza. Üç kişi e, oluyorsunuz ve önemli kararlar alacaksınız. İnşallah e, sizin açınızdan güzel şeyler olsun.
Ve bir araba, hanenize araba, araç gözüküyor arkadaşlar. Bir araç değişimi ya da araç alacaksınız. Belki çoktan beri böyle bir planınız varsa bunun Eylül ayı içerisinde önünüzü daha e, güzel, daha rahat göreceğiniz için bir kararını vereceksiniz. Allah'ın izniyle bir araç sahibi olacaksınız. Dışarıdan köpekler havlıyor, arkanızdan konuşanlar, yorum yapanlar, eleştirenler çok. Fakat siz kimse umurumda bile değil diyorsunuz arkadaşlar. Yani e, belki çoktan beri herkes hayatınıza yorum yapıyordu. Bu kadar e, diyorum ya, kesin kati çizgileriniz yoktu. Bunlar oluşacak. Ve tepenizde bir bayanı gezdirdiğinizi görüyorum. Beni izleyen bir bayan koç da olabilir, erkek koç da olabilir. Bir e, bayanı gezdiriyorsunuz, tepenizde değer veriyorsunuz. Fakat bir nankörlüğe uğrayabilirsiniz. Onu gösteriyor. Lütfen dişlerinize ve kalbinize dikkat edin. E, kalple alakalı belki bir sıkıntı olur. Ufak bir sıkıntı, onu görüyorum. Bir suyun içine, havuzun içerisine öyle bir dalıyorsunuz ki, ilk başta da söyledim. Hayatınızda büyük oluşumlar, kararlar ve çizgilerin değişmesi. Radikal kararlar alacaksınız. Ee, suyun içerisine balıklama böyle dalıyorsunuz ve orada da biri kucağını açmış size sanki elinizi tutmak ister gibi bir kişiden destek alacaksınız. Onu gösteriyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle dar bir kapıdan geçiyorsunuz. Çoktan beri özellikle diyor bir e, altı yıldır bir sıkıntıyla boğuştuğunuzu görüyorum. Bu sıkıntının defi, hayatınızdan sıkıntının gidişi bunu gösteriyor. Hayatınıza belki yeni birileri girecek. Bununla alakalı sıkıntılar dağılacak. Ee, onu gösteriyor bize Allah'ın izniyle. Ve dediğim gibi araba gelecek arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Evet. Şöyle gösterebilirsem bir arabanın, bir aracın e, girişi var. Yalnız kaldığınız zaman ağlıyor musunuz arkadaşlar? E, pek sulu göz değildir e, koçlar ama böyle kendiniz yalnız hissettiğiniz zaman ağlıyorsunuz. Karnınız sıkıntılar, dertler, sorunlar. Bakın tek bacağınız var, bir bacak yok. Gördünüz mü? Karnınız şişmiş, tek bacakla duruyorsunuz. Ee, bu ne demek? Eksiklikler var, tamamlanamama, hayatınızda son noktayı koyamama, iki adım ileri bir adım geri gibi düşünün. Sanki halay çekmek gibi. İki adım ileri bir adım geri. Fakat önünüzdeki kapıyı görüyor musunuz?
Aydınlık bir kapı var önünüzde. Eylül ayı içerisinde bu kapıların açılmasını yaşayacaksınız. Ummadığınız kapılar, yüzünüze kapanan kapılar açılacak. Arkadaşlar siz de birazcık e, nasıl diyeyim e, sinirlerinize, söylemlerinize dikkat edin. Çünkü negatiflik negatifliği getirir ve hayatınızda böyle sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. E, bunun biraz farkına geç de olsa vardım. Hayatımda e, onu yapıyorum artık. Sıkıntılı, kötü şeyleri düşünmeyelim dostlarım. Hepimizin hayatında sıkıntı var. Beni izleyen kişiler, şimdi kendinize göre mutlaka problemleriniz var. Bakın şurada bir filama sallıyorsunuz. Önden gitmeyi, dikkat çekmeyi, başarılarınızın gözükmesi sizi çok mutlu ediyor. Onure edilmek istiyorsunuz. Pohpohlanmak istiyorsunuz arkadaşlar belki. Bunları yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Ve bir bebeğin, bakın şöyle anne karnında bir bebek, yeniden bir doğuş yaşayacaksınız. Ee, belki çoktan beri beklediğiniz bir bebek haberi varsa onu alacaksınız. Bir kız bebek gözüküyor Allah izin verirse. Onu görüyorum burada sevgili e, koçlar. Bir yola gideceksiniz. İş, eğitim. Bununla alakalı bir yol olacak. E, bu gittiğiniz yolda skalanız yükselecek. Belki e, ummadığınız işleri yapacaksınız. Belki hiç çalışmadığınız bir işte çalışacaksınız. Yeni deneyimler olacak sizin için. Bu deneyimler size çok şeyler katacak arkadaşlar. İleride yaşayacağınız hayatın bir fragmanı gibi düşünün bu yolculuğu. İnşallah bu yolculuk size güzellikler getirsin sevgili koçlar. Ee, şimdi sizin için bir de tarot açılımı yapmak istiyorum. İnşallah güzel şeyler çıksın. Niyetinizi herkes niyetini kendi biliyor tabii ki. Ee, şimdi baktığımız falda, bakımda e, cinsiyet yoktur. Erkek ya da bayan fark etmez. Şöyle bir Koç burcunun niyetine Eylül ayı açılımı yapıyorum biliyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar. Hedefte para var. İşinizle alakalı bir sorun varsa bunun çözümü, koltuğunuzu sağlamlaştırma e, ve şurada tavşanın zıpladığını görüyorum. Bir iş öbür işi doğuracak. Bir iş öbür işi doğuracak ve hayatınıza, evinize yeni birinin katılması. Fincanda da çıktı. Belki bir bebek hayatınızı değiştirecek. Hayatınıza bir neşe, mutluluk katacak dostlarım. Böyle sevindirici bir olay yaşayacaksınız Allah'ın izniyle.
Otoriter bir yapınız var. Söylediklerinizin, dediklerinizin yapılmasını hemen istiyorsunuz. Ee, onu gösteriyor. Çizgileriniz daha e, kesin olacak. Daha kırmızı çizgileriniz daha da belirgin olacak. Onları gösteriyor. İşinizle alakalı bir kurban kesebilirsiniz. Çoktan beri işlerinizde bir terslik var. İşinizin niyetine sadece ama böyle bir şey yapabilirsiniz. Otoriter bir yapınız var. Kendi imparatorluğunuzu kurmak istiyorsunuz. Bunu başaracaksınız. Ee, bunu izleyen dediğim gibi bir bayan da olabilir, erkek de olabilir. Güçleneceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Bu bir dönüm noktası gibi düşünün hayatınızda. İnşallah güzel şeyler olsun ve bir teklif, bir evlenme teklifi, bir iş teklifi ya yapabilirsiniz ya da e, size gelebilir böyle bir teklif. Teklif yapan kişinin de iyi niyetli olduğunu e, gösteriyor. Evet. Evliliğinizde siyahla beyaz kadar farklı olabilirsiniz. Fakat ortak paydalarda buluşuyorsunuz. Problemler çözülebilir arkadaşlar. Ee, ya da şöyle diyeyim, siyahtan beyaza geçecek bir hayatınız olacak. Ve bir ikamet değiştireceksiniz. Bir mahalle, bir semt, belki bir şehir, en yüksek belki bir ülke. Böyle bir değişim yapabilirsiniz. Ev sahibi olma ihtimaliniz çok yüksek. E, son e, yedi ay içerisinde böyle bir karar alacaksınız. Bir ev sahibi olabilirsiniz ya da var olan evinizi satıp başka kaliteyi yükselterek başka bir eve geçiş yapabilirsiniz. Bu bir değişim kartıdır. Bakın fincanda da çıktı. Koçlar çok büyük değişimler yaşayacak. Kendi içinde herkesi şaşırtacak inşallah. Ee, çok güzel şeyler var. Hedefte hep para var. Ee, çünkü lüksü seviyorsunuz, kaliteyi seviyorsunuz, kaliteden ödün vermiyorsunuz. Bir yerlerden gelecek destek, miras, mahkemelik davalar, belki bir tazminat, belki bir hak ettiğiniz para, alamadınız, alacağınız, vereceğiniz. Bunların gelişi bunu gösteriyor. Maddi anlamda da rahatlayacaksınız. Allah'ın izniyle bir bebek doğumu kadar dokuz ay süre içerisinde diyor sıkıntıların yok olması. Üç ortak bir işler yapabilirsiniz. Ee, belki e, nasıl diyeyim, bir iş yeri, bir ofis, bir klinik, e, bir mağaza, böyle bir e, açılış yapabilirsiniz. Çok başarılı olabilirsiniz. Ortaklık enerjisiyle başarılı olacağınızı gösteriyor ama üç kişi olarak gösteriyor burada.
Ee, emekçi bir insansınız. Tırnaklarınızla e, zorlu bir şekilde kazıya kazıya gelmişsiniz bir yerlere. Önlük takılı çünkü önünüzde. Zorlu bir hayatınız, bir emekçi olduğunuzu e, görüyorum. Hak ettiklerinizi alamamışsınız belki şimdiye kadar. İnşallah diyor. Anahtar çıktı çünkü büyük bir anahtar. E, kilitlenen durumun, e, var olan durağan bir dönemin aşılacağını, anahtarın da açılacağını gösteriyor dostlarım. Allah'ın izniyle e, güzel şeyler yaşayacaksınız. Lütfen güzel şeyler düşünün, güzel şeyleri yaşayın. Evet arkadaşlar. Birilerinin bir haltlar yediğini, bir işler karıştırdığını biliyorsunuz. Bir kadın, bir erkek, fakat göz yumuyorsunuz ama ben sizin neler yaptığınızı, ne işler çevirdiğinizi biliyorum gibi kinayeli kinayeli gülüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani ellerinde, e, ellerindeki silahları almışsınız. Onlar hakkında bilginiz çok. Fakat bir şey yapamadığınızı görüyorum. Ve burada ya kendiniz ya da evladınız için aile olmasını istiyorsunuz ve aile olacaksınız arkadaşlar. Renkli, hareketli, gerçekten mutlu olacağınız bir yuvanız olacak Allah'ın izniyle. Onu e, gösteriyor dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlediniz, dinlediniz, evinize, iş yerinize misafir ettiniz arkadaşlar. Özel bakım yapıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama mesaj atarsanız çok sevinirim. Çünkü telefonum hep meşgul çalacaktır. Ben size mutlaka dönüyorum. Randevulu çalışıyorum. Lütfen bir iki gün öncesinden hatta randevu alırsanız çok sevinirim. Çok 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 yoğunluk var. Mümkün değil. Hatta e, çekim yapamıyorum arkadaşlar. Bana mesaj atıyorsunuz, kızıyorsunuz. Nerede kaldı e, ablacığım e, şey e, burçlar diyorsunuz ama inanın benim vaktim yok. O yüzden e, çekim yapamıyorum. Yoksa ben de istiyorum sizlere ulaşmayı. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız e, paylaştığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Bana vakit ayırıyorsunuz. Hoşça kalın.